Merhaba çocuklar. Masal anneniz bugün size Adam Olmuş Çocuklar serisinden Tomris Han'ı okuyacak. Ee, biliyorsunuz Adam Olmuş Çocuklar bizim geçmişte gerçekten yaşamış olan kahramanlarımızı anlatıyor. Tomris Han da gerçekten geçmişte yaşamış bir Türk büyüğü. Bakalım Tomris Han bize neler söylüyor. Benim adım Tomris. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? Milattan önce yedinci yüzyılda yaşadım. Benim ülkem Avrupa'nın doğusundan Çin'e kadar uzanıyordu. Halkımıza İskitler denirdi. Türk dilini konuşan en eski toplumlardan biriydik. Türkler ok atmayı, kılıç kullanmayı ve ata binmeyi çok iyi biliyorlardı. Biz de Türk kökenli bir topluluk olduğumuz için bu konularda ustaydık. Arkadaşlarımla beraber Tuna ve Volga nehirleri kenarında büyüklerimize özenerek avcılık oynardık. Biz göçebe olduğumuz için atlara çok önem verirdik. Benim en sevdiğim oyun atım Rüzgar'la oynamaktı. Rüzgara binip uçsuz bucaksız çayırlarda dolaşırdım. Dedem Alper Tunga büyük bir Türk hakanıydı. Dedem Alper Tunga kılıçları ve atları çok sevdiğimi biliyordu. Dedemle beraber oynarken acaba bir gün ben de onun gibi büyük bir hükümdar olabilir miyim diye düşünürdüm. Ancak hükümdar olabilmek o kadar kolay da bir iş değildi. Hükümdar olabilmek için çok bilgili olmak, halkı tanımak ve iyi bir yönetici olmak gerekiyordu. İskitler güzel sanatlarla çok iyi ilgiliydi. Çok güzel resimler yaparlardı. Kolye, yüzük ve küpe gibi takılar üretirlerdi. Bizim toplumumuzda kadınlar ve kızları e, çok önemserlerdi. Kız çocuklarının eğitimine büyük önem verilirdi. Ailem beni her alanda yetiştirmeye gayret etti. İyi bir eğitim aldım. Bu arada ata binmeyi, ok atmayı ve kılıç kullanmayı da öğrendim. Son zamanlarda yapılan araştırmalara göre meşhur kadın savaşçılar olan Amazonların bizim halkımız yani İskitler olduğunu kabul etmişler. Oo, demek ki Amazonlar da Türklerden ee, çıkmış arkadaşlar. Bakalım devamında bize Tomris Han ne diyor? Kiros adında bir kral halkımı sürekli rahatsız ediyordu.
Topraklarımızda huzursuzluk çıkarıyordu. Kiros kötü biriydi. Kiros insanlara haksızlık ve zorbalık yapıyordu. Birisinin Kiros'a bu yaptıklarının yanlış olduğunu göstermesi gerekiyordu. Bu nedenle halkını ve vatanını çok seven birisi olarak Kiros'un karşısına çıkmaya karar verdim. Hain Kiros vatanımızı ele geçirmek istedi. Eğer buna karşı çıkarsak bizi esir edeceğini söyledi. Ama biz vatanımızı korumaya kararlıydık. Birlik ve beraberlik içinde olursak Kiros'un bizi asla yenmeyeceğinden emindik. Şimdi dedem gibi büyük bir komutan olma sırası benimdi. Adımı ilk kadın hükümdar olarak tarihe yazdırmıştım. Tomris Han, ilk kadın hükümdar. Bu arada adımın anlamı demir izi demektir. Evet, bu arada Tomris Han'ın kim olduğunu öğrendik değil mi? İlk kadın hükümdar. Kurduğum ordunun başına geçtim. Kiros benim ve halkımın kararlılığını görünce yaptığından pişman oldu. Topraklarımızı işgal etmekten vazgeçti. Artık beni ve halkımı tehdit edecek biri kalmamıştı. Bu zafer yaşadığım dönemde bir Türk birliği kurmamda önemli rol oynadı. Tarihte Türk birliğini kuran ilk kadın hükümdar oldum. Evet, bakın bu da çok önemli. Tarihte Türk birliğini kuran ilk kadın hükümdar. Türklerin kadına verdiği değeri benim hikayemden öğrenebilirsiniz. Ben ilk kadın hükümdardım. Benden sonra birçok Türk kadın hükümdarlar oldu. Begüm Sultan, Süyünbüke Han, Dilşat Hatun ve Mama Hatun bilinen kadın hükümdarlardandır. Ben sizin yaşadığınız zamandan yaklaşık iki bin yedi yüz yıl <laughs> önce hükümdar oldum. Dilerim siz de kendi yaşadığınız zamanda güzel işler yaşarsınız. Ben Tomris Han. İşte benim hikayem böyle. Şimdi senden iki tane isteğim var. Birincisi, benim hikayemi ve başarılarımı başka arkadaşlarına da anlatır mısın lütfen? Böylece onlar da hem beni tanımış olur hem de daha büyük işler yapmak için kendilerine güvenirler. Evet, ikinci isteği ise Tomris Han'ın hayallerinizi ve gelecekte yapmak istediklerinizi yazmanız. O zaman bu büyük ve ilk kadın hükümdar Tomris Han'a önce teşekkür ediyoruz. Sonra biz de hedeflerimizi koyarak hayallerimizi, hedeflerimizi yazıyoruz arkadaşlar. Adam Olmuş serimizden bugün size Tomris Han'ı okudum.
Ve bu gece güzel güzel uyumanızı istiyorum. Evet, Okyanus da geldi. Merhaba Okyanus. Evet, Okyanus da bizim e, hikayemizi dinledi. Tomris Han'ı dinledi. Bu gece tatlı tatlı uyumanızı ve Tomris Han'ı hayal edip onu rüyanızda görmenizi istiyorum. Masal anneniz sizi seviyor. Görüşmek üzere.